Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valhalla Turkey'in yayınlamış olduğu Medium'u inceleyeceğiz. İlk önce Valhalla'nın testi için başvuru yapmıştık. Form doldurmuştuk. Şimdi kılavuz gelmiş. Faucet alacağız. İlk önce testnet Binance'tan BNB alacağız. Bu BNB'yi oyunda kullanacağız arkadaşlar. Testnet Valhalla'nı açtıktan sonra sizin cüzdanınıza giriş yapıyorsunuz. Bunları onay veriyorsunuz diyeyim. Daha sonra MetaMask'ınızı tekrar açıyorsunuz arkadaşlar. Jetonu ekle. Tamam. Ben daha önce almıştım. Tekrar alacağım göstermek için. Cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Give me bir BNB diyorsunuz. İşleminiz başarılı oldu. Burada da zaten sizin işleminizin başarısını gösteriyor. Kaç saniye sonra gerçekleştiğini. Şu an benim işlemimde bana BNB'yi verdi. Daha sonra buradan hesap oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Testnet Valhalla'nın hesabını <clears throat> bu kılavuzlarda zaten hepsini yayınlamışlar. Ben sadece kısa bir özet geçeceğim. Mesela şunu girelim. Rastgele şifre oluşturuyorum. Register dedikten sonra Enter'a bastıktan sonra giriş yapmam gerekiyor burada. Hiçbir zaman çoklu hesap açmayın arkadaşlar. Çoklu hesap ban sebebi teste katılıp testten sonra oluşacak olan şeye giriş yapamıyorsunuz. Ödüllere giriş yapamıyorsunuz. Erişimini sağlayamıyorsunuz. Ona göre ben şimdiden uyarayım. Valhalla biliyorsunuz Metaverse Play to Earn bir oyun. Hem oynayarak para kazanıyorsunuz hem de geliştirici olarak da para kazanabilirsiniz. Valhalla'nın ekibiyle iletişime geçerek. İskandinav mitolojisine dayanıyor oyun. Biraz farklı bir oyun diğerlerine göre. Birçok Valhalla ismiyle oyun türetiliyor. Bu oyun isim ve telif hakkını almış bir oyun arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ya da Ağustos'tan beri bu oyunu çıkarmaya çalışıyorlar. Sadece test sürümünü bize şimdi göreceğiz. Oyun daha çok gelişecek arkadaşlar. Bu slotları doldurabiliyorsunuz. Rast 5 tane slot veriyor size. Bir tanesini seçip Continue'ma tıklıyorsunuz. Buradan bu NFT verdi. Şimdi 5 tane sanırım şey var. NFT var. Karakter var. Büyücü karakterini aldık şu an. İsmini yazıyorsun buraya. Şunu ekleyeyim bir dakika. İsmini yazıyorsun buraya. Ne diyelim? Pante 4 diyeyim. Pante diyeyim ya da direkt Kazananlar Kulübü diyeyim.
Bir tanesini oluşturdun. İkinciyi oluşturabiliyorsun arkadaşım. Ondan sonra Continue'ma tıklıyorsun. Farklı bir karakter seçemiyoruz mu buradan? Bakalım. Sadece bir tane mi karakter seçmemiz gerekiyor? Ha, şu yan tarafta şeyler var bakın. Karakterler var. Dövüşçü karakter, şövalye karakteri, sonra suikastçı karakterimiz. Bu da warrior karakterimiz. Her birinin özellikleri var. İşte savaşma özellikleri, ok atma özelliği falan filan. Her birinden birer tane açmayı düşünüyorum ben. Bunu da yapayım. <clears throat> Bu isimde bir tane kullanabiliyormuşum. Kazananlar yapayım bunu. İki, hepsinden de açın arkadaşlar. Hepsinde deneyin yani ne olduğunu görün. Biraz önce hangisini açmıştım hatırlamıyorum. Ha, sırasıyla gidiyoruz, tamam. Kazan. Bunu da kazan yapayım. 3 tane şimdi açayım. Şimdilik göstereyim. 3 tane slot oluşturdum. Birinci slotuma giriyorum. Continue diyorum. Bu arada birkaç da hatırlatma yapayım. Bunlara onay veriyorsunuz arkadaşlar. Bu NFT'ler sizin testnet ağınızdaki şeyinize geliyor. Cüzdanınıza geliyor. Yani size ait oluyor. Hatırlatmam gerekiyor bu arada. Yakında A2 DAO'da private ve IDO'su olacak bunun. 100 milyon arzı vardı. 0.06'dan yapılacaktı IDO'su. İlk initial cap'te 400 bin dolar civarında bir şey olması gerekiyor. Bence çok iyi bir şey sunuyor bunlar bizlere. Continue dedikten sonra şöyle bir ekran karşımıza çıkıyor ilk önce. Bu tarafta chat bölümü var. Chat bölümünden yazabilirsiniz istediğinizi. Türkler yok, Ruslar oynamış genelde. Şimdilik şu oyun kılavuzunu açayım. Oyunu oluşturduk. Bizim şu an yapmamız gereken 4 tane yer var. Mağaza, pazar yeri, ana ekran butonu ve ortadaki geçiş bölümü. İletişim için burayı kullanın diyor. Artı eksi yaklaştırıp uzaklaştırın diyor. <clears throat> Tavern bölümünde ne yapacağız? Karakter satın alınıyormuş tavern bölümünde. Taverne girelim. Ha, buradan karakter satın alınıyor. Markete gidiyoruz mesela. Marketten item alabiliyorsun, item satabiliyorsun, hero alabiliyorsun aynı şekilde ve hero satabiliyorsun. Ben nasıl satacağım? Şunu bir dakika.
Şu an sadece hepsini maksimum 5 oyun token'ına çevirmişler. Market bu şekilde. Hepsini tek tek yokluyorum. Bu sanırım oluşmamış daha. <clears throat> Testnet'te hata bulduğunuzda falan ödül alabilirsiniz arkadaşlar. Ne bileyim, bug bulduğunuzda, her bug olmuyor tabii ki. Bug bulduğunuzda, hata bulduğunuzda shop'a geliyorsun. Mesela burada şeyler var. Ben şu an Magazine'dayım. Magazine'a gelirsin. Burada senin gücünü arttırmak için alternatif NFT'ler var. Bunları kullanabilirsin. Weapon, Helmet. Hepsinden birer tane alabilirsin misal. Her birinin farklı özellikleri oluyor. Her birinin özelliği üstünde yazmıyor. Mesela bunu bir levelde kullanıyorsun. Sonra 5 levellik yere gidiyorsun misal. Canavar kesmeye. Canavar kesmeye bu senin için artık işlemsiz hale geliyor gibi yani. Sonuçta canavarın bir level vurduğuyla 5 level vurduğu bir olmuyor. Sürekli kendinizi geliştirip itemlarınızı dizmeniz gerekiyor. Şimdilik ben birkaç tane alacağım. Bundan alayım. Bir tane bundan alayım. Bir tane de armor alayım. Tamam. İtemimizi şuradan diziyoruz arkadaşlar. Burada bizim oyun experience, oyun deneyimimiz var. Burada da bizim can, artık diğer oyunlarda can deniyor. Misal belli bir enerji seviyemiz var. Enerji seviyemiz var. Üstümüze tıklıyoruz. Burada itemlarımız var bizim. İtemlarımızı diziyoruz. Mesela bunu tıkladığında nereye gideceğini gösteriyor. Bunu buraya getiriyor. Bunu tıkladığında itemları üzerine tek tek yerleştiriyorsun. Gücünü burada görüyorsun. Experience'ı burada, enerjini de tekrardan burada görüyorsun. Birkaç tane böyle yapın arkadaşlar. Saat 5'te açılacakmış. En iyisi ben biraz bekleyeyim. Zaten 5'e de az kaldı. Biraz da oyun hakkında detaylı bilgilendirme yapayım size. Oyundaki ödüllerden bahsedelim arkadaşlar. Valhalla Türkiye ekibi tekrar ödülleri de zaten yayınlamış bizler için.
Bir de projeden bahsedelim. Herhangi çoklu hesapta dediğim gibi ban atılacak arkadaşlar. Çoklu hesap yapmayın lütfen. Acele etmemize gerek yok diyor. Biz 24 bu enerji puanımız dedik ya, neredeydi o? Bu enerjimiz 24 saat bizim geçerli olacak. 24 saat sonra sıfırlanacak. Yani gideyim sürekli yapayım yapayım diye bir şey yok oyunda. Bu enerji seviyende olduysa ondan sonra bir işlem yapamıyorsun. Öyle söyleyeyim ben sana. Acele etmenize gerek yok. Birinci ve üçüncü sıradakilere idolara alokasyon veriliyor oyunda. 4 ile onlara NFT veriyor. Rahip karakteri NFT'si. Bu nadir bir şeydir. Oyun mağazasında para ile satın alınamaz bu. 11 ile 50'deki yerlere efsanevi eşyalar verilecek. 51 ile 100 arasındakilere nadir kalitede eşya verilecek. Bu eşyalar da NFT'dir. Pazarda satabilirsiniz real oyunun para birimiyle. 101 ve kalan yerler için rastgele bir karakter verilecek. Cleric hariç. Cleric de bu rahip dedikleri sanırım. Ayrıca ilk 500'deki kişilere bonus verilecekmiş. Ne gibi bir bonus? Bunu test bittiğinde duyuracaklarmış arkadaşlar. Mutlaka tatmin edici, güzel bir şeydir diye düşünüyorum. Testte derecelendirme nasıl oluyor? Derecelendirmeyi nasıl yapılıyor? Yani birinci sıra, üçüncü sıra nasıl belirleniyor? Oyun içi para birimi sayısıyla, test ağının sonundaki bakiyesiyle değil. PvP'deki yani Play to Earn'deki kazanılan para birimi miktarının harcanan para biriminin hesap etkinliğinin azaltmadığı anlamak önemli. Yani şöyle söylemiş. Canavarlar kestikçe biz para kazanacağız. Oyundaki en çok kazanılan paralarla derecelendirme yapılıyor. Bir tane derecelendirme yöntemi yok. Sayısız derecelendirme yöntemi var. 6-7 tane. Bir test ağı sırasında kazanılan deneyim puanı. Şuradaki deneyim puanı experience derecelendirmeye tabiymiş. Marketten mağazadan olmayan diyor. Marketten 3 adet alım veya satım. Daha fazla alım satım sayılmaz. Yalnızca ilk üç önemli. Bir karakterin bir alım veya satımı. Yani biraz önce Hero'nun satıldığı yer, karakterlerin satıldığı yeri göstermiştik. Sen gidip eşya satın alacaksın, başkasından alacaksın ve başkasına satacaksın. En az 3 tane. Aynı şekilde bir karakter satacaksın veya satın alacaksın. Test süresi boyunca düşen tüm kalemlerin maliyeti kalem. Öğenin maliyeti test anı sonuna kadar hesapta kalmasına veya satılmasına bakılmaksızın sayılır. Bunu anlayamadım tam.
Hata dediğimiz bug olayları, bilmem şu olaylar, bu olaylar. Bunları tespit ederseniz eğer ileriki süreçlerde Valhalla ekibi bize bir form gönderecek testnetçiler için. Bu formu dolduruyorsunuz arkadaşlar. Formda hangi bug'ı buldunuz, ne gibi bug'lar oluştuğunu. Gerekirse SS alın arkadaşlar. Bug'ı bulduğunuz an SS alın. Daha sonra şey olmasın yani. SS alın dediğim gibi. Ondan sonra bu derecelendirme yöntemine tabi tutulun. İlk önce aldığımız buradaki Give me 1 BNB dediğimizi hiçbir yere transfer edemiyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir yerde satamıyoruz. Çünkü karşılığı yok. Bunu sadece oyun içerisinde kullanıyoruz. Ayrıca önemli bir duyurumuz var. Yakında testnet'e kayıt ve katılımla ilgili eksiksiz ve bu biraz önceki şeyler, şu mediumlardan bahsediyor. Bir de projenin detaylarına bakalım. Valhalla ekibi dediğimiz Metaverse ve NFT için çıktı. Daha o zamanlar bu proje yapılma aşamasındayken Metaverse ve gaming sektörünün rüzgarı bu kadar sert esmiyordu arkadaşlar. Ancak oyun çıkar token çıkmadan, daha doğrusu oyun çıkmadan token'ı çıkarmak istemediler. Birçok proje görüyoruz. Daha oyunu yok, token'ı çıkmış, piyasada geziyor gibisinden. Bunlar oyunla birlikte her şeyimiz tam takır çıkalım diyorlar piyasaya. BSC ağını kullanıyorlar. BSC ağda bizi yararımıza fee ödememiz vesaire ödememiz bizi üzmeyecek düzeye düşüyor. Oyun İskandinav mitolojisinden esinlenen bir fantezi ortaçağ dünyasına dalmış Play to Earn oyunudur diyor. Blockchain'de yapılıyor. Oyun içi öğeler ve karakterler olarak kullanılan benzersiz koleksiyon kartları sahiptir. NFT'lere sahip diyor. Ücretsizmiş. Oynamamız neredeyse büyük ihtimal ücretsiz olur zaten. Olsa olsa 1, 2, 3, 5 Valhalla token'ı karşılığında olur. Yani çok üzeceğini düşünmüyorum oyun. Mevcut etkinliklerin her biri size deneyim, ekipman, malzeme ve oyun içi para birimi kazandırıyor. Etkinlikler düzenlenecek oyun içerisinde. Bunlar da bizlere experience dediğimiz deneyim puanı olsun, oyun içi token olsun, NFT'ler olsun, ekipmanlar olsun, bunlardan kazanabilecekmişiz. Büyük Yggdrasil ağacının 9 dünyasında size maceralara sunuyor. NFT pazar yeri. Bir de karakterlerimiz var işte biraz önceki bahsettiğim Smithy, pardon, bu yerlerimizden bahsediyorlar. Her birinin bir özelliği var. Her biri bize bir şey katıyor.
Smithy dediğimiz yerde oyuncuların elde ettikleri malzemeleri alıp sattığı yer mi? Onardığı yermiş. Oyun içi para birimi için tarifler yapmasına, onarmasına ve geliştirmesine izin veriyormuş Smithy. Laboratuvar elde edilen kaynaklardan genişletilebilir öğeler, oyun içi para birimi tarifleri yapmanızı elde ettiğin kaynağı gidiyorsun, token yapıyorsun ya da genişletiyorsun, geliştiriyorsun. PvP dövüş sistemi var. Eğitim merkezinde PvP dövüşlerine katılabiliyorsun. Deneyim ve experience puanı kazanıyorsun. Zafer puanı kazanıyorsun. Ayrıca kendiniz loncalar oluşturabiliyorsunuz. Arkadaşlarınla birlikte toplanıp loncalar oluşturabiliyorsun. Lonca savaşları oluyor ve ödülleri de büyük oluyormuş. Benzersiz ödüller kazanmak için yeni bölgeler ve kaleler için lonca savaşlarına katılabilirsin. Loncaların toprak parçacıkları olacak. Land sistemi dediğimiz büyük ihtimal ileride gelecek bu. Şu an test aşamasında görür müyüz emin değilim. Land sistemi olacak. Land sistemini derebeylikler tarzı şeyler kurulacakmış. Evcil hayvanınız olacak. Evcil hayvanlar sizin için ekstra güç veriyor. Oyun pazarında satın alınabiliyor veya yumurtalardan yetiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. En fazla Lonca Savaşı'nın kazanan en iyi PvP savaşçıları ve loncaların e, top 100 derecelendirmesi oluyormuş. Top 100 derecelendirmesinde ekstra ödüller oluyormuş. Lonca savaşlarına girdiniz, top 100'e girdiniz. Ekstra ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Baskın düzenlenebiliyor. Niye? Bosslar arkadaşlarınızla birlikte saldırabiliyorsunuz veya guild yani loncanızdaki arkadaşlarınızla veya normal diğer farklı loncada olan arkadaşlarınızla birlikte saldırabiliyorsunuz. Bir de likidite madenciliği başlatacak. Mobox gibi. Mobox'u hiç gördünüz mü bilmiyorum, duydunuz mu? Mobox'ta da likidite madenciliği sağlanıyor. Oyun içindeki para birimi kazanılıyor küçük de olsa. Ayrıca tüm program katılımcıları oyun dünyasında ekstra bonuslar ve yetenek kazanacaktır diyor. Hazine sistemi var. Hazine geliri birkaç bölümden oluşuyormuş. Oyun içi pazar yerinde NFT satma komisyonları, yeni üyelerin işlenmesi için komisyonlar, diğer vesaire vesaire. Büyük ihtimal hazinedeki olaylar da ya ödüller için bizlere dağıtılır ya da belli bir miktarı için piyasadan Valhalla token'ı çekilir diye düşünüyorum ben. Takımlarından bahsediyormuş. 2000'den beri oyun geliştirme endüstrisinde başarılı bir ekip ile birlikte çalışıyorlarmış. Yaklaşık 21 yıldır bu işin içindelermiş. 16 kişiden oluşuyor. 2 kurucu, 3 geliştirici, 2 oyun tasarımcısı, bir arayüz tasarımcısı, 6 sanatçı ve topluluk yöneticisi ve pazarlama müdürü ile birlikte 16 kişilik bir ekipte birlikte bu oyunu çıkarmaya karar vermişler.
A2 DAO'da olacak bunun private ve IDO'su, IDO'su her 100 veya 200, bunu duyurularında yaparlar büyük ihtimal. Her 100 veya 200 ATD stake edenler bir çekiliş bileti kazanıyor IDO için. O çekiliş biletiyle de katılabiliyorsunuz. Çıkarsa 500 ya da 300 dolarlık bir alokasyon alabilirsiniz. Private'i de şu şekilde oluyor. Tier sistemlerine giriyorsunuz. Tier sistemlerinde alokasyon Tier 1, Tier 2 ve Top 10, Top 25 bunlar gibi tierler garanti alokasyon sağlıyor. Tier 3 ise FCFS yani ilk gelen alır mantığıyla alokasyon sağlıyor diyebilirim. Ve alokasyon boyutları da devasa boyutlarda. Öyle emsallerine nazaran ne bileyim mesela 10.000 dolar tutuyorsun, 10 dolarlık alıyor kimi yerler. İsim vermeyeceğim. Ama bunlar öyle değil. 300 dolar, 500 dolar, 200 dolar. O tarz alokasyonlar sağlanıyor ve sürekli private'ler oluyor A2 DAO'da. Son 2 ayda 40'a yakın private oldu. 30'una katıldım ben. Onuna katılmadım. Zaten görüyorsunuz form düşüyor. Formda beğenirseniz alıyorsunuz. Beğenmezseniz almıyorsunuz. Bu şekilde oyunu tanıtmış zaten burada da görüntülü bir şekilde. Şimdi pazar kendimizi dizdik buradan. Bir dakika. Zaten bundaydık. Tekrar giriş yapalım. Ah, açıldı şu an yerimiz. Yerleri görüyorsunuz. Yerlerimiz kilitli arkadaşlar. Niye açılmadı? Bir dakikası var. Bir dakika sonra açılacak. Haritamız güzel. Bir level'dan başlıyoruz. İlerliyoruz. İlerledikçe bu harita büyüyecektir. Mısır'a kadar gidiyor. Bakın buradan volkanik yerlere gidiyor. Oradan başka yerlere gider. Benim tek merak ettiğim oyundaki savaşma yeteneğimiz nasıl olacak? Yani gideceğim ben örümceğe nasıl skill atacağım falan filan. Onları merak ediyorum. Bakalım Türk var mı? Bunu soralım bir. O 15 saniye bekleme süreniz oluyor arkadaşlar. Buraya chat'e bir şey yazarsanız. Şu an gidemiyoruz. Neden gidemiyoruz bilmiyorum. Geri çıkayım. Geri de çıkamadım. Bir dakika. F5 desem ne olur ki? Heh. Go out into world to fight monster. Şuradan mı gidecektik? Yok, buradan gitmiyoruz. Kapıdan gidiyoruz. Hepsi kilitli gözüküyor. Ha, buradan gidiyor. Burada çabuk ışınlanma yeri. Anladım.
Oyun başlamadı daha. Başlatın da oynayak da. Sığın diyorlar. Şu an başladı arkadaşlar. Tekrardan kaydı durdurmak durumunda kaldım. Biraz başlamadı bayağı bir süre. Şu an bir level'lık yerlere bakıyoruz. 2 level, 1 ve 2 level burada oluyormuş. Canavarlar var. İlk level'dan başlayalım. Çok kolay diyor. Burada düşecek itemları görüyorsunuz. Nadir olanları pazarda satabilir veya üstünüze giyebilirsiniz. Saldıralım bakalım. Saldırdık, kazandık. Item düşmedi mi? Great. Bir şey düşmedi. Ama şeyim de gitti. Şuna gidelim. Bunu da aldık. Great. Şuna gidelim. Burada üstlerine giyebilecek karakterleri de gösterebiliyorsunuz. Item düşmüyor. Ne yap? Tamam. Şimdi bir dakika. Geri döneyim. Item düşmüş mü ona bakacağım. Bir dakika. Geri döndük. Item düşüp düşmediğine bakacağım. Item düşmemiş. Artı 10 artı 4. Burada experience 3 tane 4 tane savaş yaptım. 59 oldu experience. Level olarak level hala 1'deyim. 1000 tanesi dolunca level atlayacağım anladığım kadarıyla. Tekrar gidelim. Şunda kaldık. Şuna saldıralım. Oyun bu şekil bu şekil gidiyor. Size büyük ihtimal NFT veya şey düştüğünde onları pazara satabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna gidelim. Bu 2 level'mış. 2 level biraz zor olabilir bizi. Bakalım. Bunu daha çok böyle ne bileyim bizim oynayabileceğimiz tarzda olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Bir test olduğu için de şey olacaktır bu zaten. Bu ikinci level'a geçemiyorum. İkinci level'a geçmem için artı 6 level olmam gerekiyor. 6 level'da burada yapacağım. 2 level'ı burada yapacağım pardon. 2, 1, 2, 3. İlk 3 level şöyle. 4. level'ı göremedim. 4, 4 yok.
Bakayım. Yok. 1, 2, 3. Sonra 5, 6, 7, 8, 9, 9, 7, 8, 9, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mesela bir tane şey bulduk biz. Ben göremiyorum yani. Bak bulduk. 4 yok. Bak falan değilmiş. 4 buymuş zaten arkadaşlar ya. Neyse, dediğim gibi 2 level'a geçmek için buradaki 1000 HP'yi dolduruyorsunuz. Onu da sürekli burada savaşarak dolduruyorsunuz. Zaten 1200 1320'ye yakın günlük şeyiniz var. Atak yapıyorsunuz. Bunları mesela hangisi daha çok experience veriyorsa onu deneyin arkadaşlar. Niye saldırayım? NFT düştü. Onayla. Bunu da onayla. NFT'mizi düşürdük arkadaşlar. Ne oldu? Bakalım, bu 3, bu 19. Atak. Biraz da bunu deneyelim. Bak, işime yarayacak olan deneyeceğim arkadaşlar. Bakayım treyi. Bunlar benim işime yaramıyor ama ne yapalım. Yine düştü bir tane daha. Güzel. Bunları satabiliyoruz pazarda. Neyse, bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.